Merhaba sayın seyirciler. Merhaba, selam. 29 abone olursak devamı gelecek. Biz bir şey soracağım. Niye 29 abone olmuyoruz biz? 30 abone olsaydık ne olurdu? 30 abone olsaydık ne olurdu? Hı? Arkadaşlar 30 abone olmak istiyorum ben. 30 abone olmak istiyor. Hello. Hello. What is your name? Hello. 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 Arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni arabam nasıl? Çok güzel mi? Us aldım ama 1 milyonum var. Ben takas aldım bunu zaten. Girelim odaya. Kimin odasına girsem? Kimin odasına girsem? Ye ye belki Ahmet ye. 35 5 5 bin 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 955 2 5. Arkadaşlar müzik koymayı unutmuşum. Unutmuşum müzik koymayı ama. Neyse. Oha. Şöyle kapatacağız. Avik tavuğu gel, Avik tavuğu gel. Oha, çok iyi lan. Çekiyorsun.